Ağaçlar, çiçekler, dallar, kuşlar. Hıfzedin hünkârım. Geçit vermeyin haine, düşmana. Bastığı adımını sağlam tutsun toprak. Ayağına taş değdirmesin. Ayrılık sadece cismime huzurdan. Aklım, fikrim, gönlüm ve dahi dualarım hep burada. Hünkârımızın huzurunda kalacak.
Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün Sultan ikinci. Abdülhamid'in Osmanlı Devleti'ni otuz üç sene idare ettiği, devleti yönettiği Yıldız Sarayı'ndayım. Bugün Sultan Abdülhamid'in burada yaşamış olduğu izlerine ve yaşantısına hep beraber tanıklık edeceğiz. Şu anda arkamda Sultan ikinci. Abdülhamid'in otuz üç sene devleti yönettiği Sultan Abdülaziz Han tarafından yapılan Büyük Mahbeyini görüyorsunuz ve Yıldız Sarayı gezimiz başlıyor.
Kimseye bir karış toprak vermemek için direndim. İyi kötü otuz üç sene geceli gündüzlü devletime hizmet ettim. Verdiğim yemine sadık kaldım. Her daim milletimin sıhhatini düşündüm. Yunan'ı mağlup ettim. Düveli muazzamaya karşı dik ve haysiyette durdum. Hiç can yakmadım. Düşmanlarıma bile hakkaniyette davrandım. Lakin beyefendi evladım, kader böyleymiş. Beni tahtımdan indirenler bir anadan, lakin fikren farklı babalardan peyda oldular. Şimdi memleketimizin sahibi kim belli değil. Allah, Allah encamımızı hayır eylesin.
Bu memleketin evlatlarının istikbalde hakikati öğrenebilmeleri için her şeyi kaleme alacaksınız. Bizi anlatacaksınız. Yaptıklarımızı anlatacaksınız. Korkarım ki gelecek günler beni tarih sahnesinden silmek isteyecek. Siz buna mani olacaksınız. Vazife sizi bekler.
Evet arkadaşlar, şimdi sizi Sultan ikinci Abdülhamid'in kurmuş olduğu silahane, diğer adıyla kütüphanesine getireceğim. Hadi bakalım, şimdi sizlerle birlikte kütüphaneye gidiyoruz. Bu arkamda gördüğünüz yapı Sultan ikinci Abdülhamid tarafından yaptırmış silahhanedir. Sultan ikinci Abdülhamid'e yurt dışından gelen elçiler silahlarını ve çeşitli eşyalarını gönderilmiş ve sultanımız da ve bu eşyaları saklamak için bu silahhane binasını yapmış. Evet arkadaşlar, çit kasrını gezdikten sonra şimdi Sultan ikinci Abdülhamid'in kurmuş olduğu limonluktayız. Ve arkamızda bir şelale yaptırmış Sultan Abdülhamid Han. Devlet meselelerini burada konuşulmuş. Şelale sayesinde devlet meselelerini kimsesinin, kimsenin duymamasını istemezmiş. Ne kadar zeki bir olduğunu bu hareketinden Abdülhamid Han'ı görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Sultan ikinci Abdülhamid'in yaptırmış olduğu Hamit bahçesindeyim. Ve arkamızda bir güzel bir havuz var. Ve bu havuza ee, kuşbaşı baktığınız zaman Hamit yazısını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Buradan çektiğim görüntüleri size baş başa bırakıyorum.
Ağaçlar, çiçekler, dallar, kuşlar. Hıfzedin hünkârım. Geçit vermeyin haine, düşmanım. Bastığı adımını sağlam tutsun toprak. Ayağına taş değdirmesin. Ayrılık sadece cismime huzurdan, aklım, fikrim, gönlüm ve dahi dualarım hep burada. Hünkârımızın huzurunda kalacak.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyim? Şimdi Sultan ikinci. Abdülhamid yapmış olduğu selamlık, yani Son Saleti Camii Yıldız Hamidiye Camii'deyim. Cami şu anda arkamda, şöyle görüyorsunuz. Bu caminin bir özelliği var. E, tarihte Sultan ikinci. Abdülhamid'e bir sürü suikast düzenlendi. Bu burada yapılan suikast Sultan Abdülhamid'e yapılmış olan suikastlerin en sonuncusudur. Tarih yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz beş, günlerden Cuma günü ve Ermeniler Sultan ikinci. Abdülhamid'in arabasının yakınına yüz kilogramlık bir patlayıcı yerleştirdiler ve bombayı patlattılar ve o gün bir kişi yaralandı, yirmi beş kişi öldü, atlar havaya uçtu ve Sultan büyük bir soğukkanlılık göstererek arabasına binip faytonu kullanarak saraya gitmişti ve millete güzel bir örnek olmuştu.